Amirim, Kamil'i getirdik.
Bunun işi bitmedi mi lan daha?
Şimdi ifadesini imzalatıp gönderiyorum.
Gönderin, gönderin. Anlat lan.
Ne anlatayım amirim?
Şu çocuk esirgeme yurdunda çalıştığın günlerden başla.
Ah. Şuraya imzala. İyi, hadi. Tamam, gidebilirsin.
Kim öldürmüş Leyla'yı?
İhsan.
İhsan kim?
Kamil'in tecavüz ettiği kızın kardeşi.
Hatırlamıyorum amirim. Ben orada 25 yıl çalıştım. Binlerce çocuk geldi geçti. Her birini nasıl hatırlayayım?
Kamil. Ayak yapma lan bana.
Yok amirim. Gerçekten hatırlamıyorum.
Ben sana şimdi hatırlatacağım. Kamil! Anlat lan! Yeter niye intihar etti? Kızın kardeşi gelip neden Leyla'yı öldürdü lan?
Bilmiyorum. Kızımdan ne istemişler bilmiyorum.
Senin o çocuğun ablasından istediğini istemiştir lan! Şerefsiz!
Bilmiyorum amirim. O oğlanı da bilmem, kızını da, o ablasını da bilmem.
Adam gibi cevap ver lan bana! Adam gibi cevap ver lan!
Vallahi, vallahi hatırlamıyorum amirim.
Ulan devletin size emanet ettiği kız çocuklarına ırzına geç. Onların hepsi patır patır dökülsünler. Sonra da hatırlamıyorum. Hala mı hatırlamıyorsun lan? Ha?
Hatırlamıyorum, vallahi hatırlamıyorum amirim.
Tamam. Ben sana hatırlatmasını bilirim o zaman. Hatırlamıyorsun ha? Hatırlatacağım ben sana şimdi. Hatırlatacağım. Ulan! Ulan! Kamil'i al adliyeye gel. Ben oraya geçiyorum şimdi. Bu ifade tutanağını, bokunu püsünü de unutma la. Orada bekleyeceğim seni.
İyi tamam, ben geliyorum oraya. Kamil konuştu mu?
Bekleyin lan burada. Kamil'i getirdik.
Ya ben size bırakın şu adamı demedim mi? Elinde delilin yok, bir şeyin yok, ne getiriyorsun?
İtiraf etti.
Ne kim bilir nasıl itiraf etti.
Nasıl nasıl itiraf etti? Etti mi? Etti.
Behzat, adamı suçlayacak hiçbir kanıtımız yok elimizde. Adam mahkemede ifademi zorla imzaladım derse ne diyeceksin?
Diyemez. 10 yıl önce kimsesiz çocuklara tecavüz ediyordu bu adam be.
Ya ben seninle aynı noktaya gelip çakışıp durmaktan bıktım usandım be! Adam hakkında bir şikayet var mı?
Yok.
Delilin var mı?
Yok.
Ee?
Kızın dosyasını inceledim ben. Otopsi bile yapılmamış. Ne delilinden bahsediyorsun sen? O dönemin adamları bu olayın üstüne bile gitmemişler korkusundan. Görmezden gelmişler.
Saçmalama Behzat, bunların hepsi varsayım.
Varsayım varsayım işte ifadesi.
Benim zorla imzalanmış bir tutanakla işim olmaz. Adam sana itiraf etti. Buraya gelip inkar edecek yine.
Etmeyecek.
Tamam, çağır o zaman.
Harun!
Suçunu kabul ediyor musun?
Benim bir suçum yok ki. Zorla imzalattılar o ifadeyi bana.
Tamam, çıkın. Adamın suratını dağıtmışsın. Sana bir dava açsa hayatın kayar.
Kayarsa kaysın be.
Bağırma bana!
Bağırmıyorum ben sana. Adamı tuttum kolundan getirdim buraya. Sen... Bırak lan.
Ne oldu?
Bırak lan işte.
Bırakırsam serbest kalır. Tamam.
Serbest miyim?
Yürü git lan.
Bana bak. Benim odamdan öyle kapıyı çarpıp çıkamazsın, anladın mı?
Ne yapacaksın? Tutanak mı tutacaksın?
Zorlama beni Behzat.
At silahını! At silahını! At silahını! At silahını!